Burada sorular var hocam.
Evet.
Konumuzla ilgili bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Şimdi bazı yerlerde işte müzakere ederken, arkadaşlarla konuşurken bizim özellikle bazı konularda hassas olduğumuzu bilen arkadaşlar o meselelerde işte sen git dinini sen Arapların adamısın, işte sen Vahhabisin ilan ediyorlar. İşte kralınız Amerika ile işbirlikçilik yapıyor veya işte kral aslında dinini satıyor. Fasık mıdır, kafir midir, ne oldu belli değildir. Bizim bu husustaki tavrımız, tutumumuz nasıl olacak hocam?
Evet. Şimdi bu aynen şeye benzer. Yani bu derin eskiden gelen bir müşkülattır bu. Yani kim sünnetine bağlansa ona bir tühmet atarlar. Bir kılıf takarlar. Oradan kemerden aşağı vururlar. Anlatabildim mi? Yani ne ilakası var bir tane sünnete davet ediyorsa Vahhabilikten? Eskiden Vahhabileri İngilizler bu adı takmışlar, çıkartmışlar. Ne yapsılar? Beşinci mezhep diye insanlara tanıtmışlar. Yani insanlar biliyor, ümmet icma etmiş dört mezhebi. Beşinci mezhep yani bu sakatlıktır. Demek ki uyanıktılar. Düşman uyanıktır. Biliyor nereden vuracaktır. İnsanlara demişler işte bu Vahhabiler sahabaları sevmezler. Bak kabirlerini yıktılar. Bak böyle yaptılar. İnsanları nefret etse. Bugün de kim sünnete davet etse en güzel tühmet çekmecede hazır. Ha? Dosyası çalışılmış iyi. İnsanlar da zındık de belki adam biraz diğer buna hidayet ver ama Vahhabi deme. Vahhabi desen yani onun çaresi yoktur.
Allah dostlarını inkar ediyor.
He yani ama bu güzel bir şey değil. Biz şimdi sünnete davet ediyorsak bizim ne ilakamız var bugün de Suud'la? Hiçbir ilakası yoktur yani. Yani Suud'dan sünnetin ne ilaka? Ha Suud'da olabilir ki bizim alimler Suud'da yaşıyorlar. He? Suud'da yaşıyorlar. Yani Suud'da yaşayanlar alim sünnete davet ediyorlar. Ne ilakası var krallardan bunların? Hiçbir ilakası yoktur. Bunu benzetmek değil. Bir de kral kafir mi, zındık mı bizi ne ilgilendirir? Anlatabildim mi? Bizim ülkemiz değil. Biz kim Allah'ın hükmüyle hükmeder, o Müslümandır deriz. Bugün de kralın haline bakıyorsun. Zaten Suud devleti şeriat devleti üzerine kurulmuştur. Ondan sonra içi ne olmuş? Yavaş yavaş boşalıyor.
Her sene geldikçe içi boşalıyor. Ama genelde yer üzerinde bir şeriat devleti var. Yani şeriat devleti dört dörtlük değil ama resmen şeyin üzerinde devlet şeriatla yönetiliyor. Onun için biz orada diyemeyiz bunlar kafirdiler. Neden diyemeyiz? Ama Hüsnü Mübarek'e neden kafir diyoruz? Çünkü adam küfürden düzen sağlıyor. Esed'tir, başkadır, bunlar Kazzafi'dir, bunlar hepsi İslam aleminde bütün ülkeler Suud hariç şeriatla hükmediyor. Ama bu şeriatten hükmediyor. Biz Ömer bin Hattab mı gözünde görelim bu kralları? Hayır. Anlatabildim mi? Beni Umayye, Abbasilerde, Osmanlılarda da, Selçuklularda da ne vardır? Salih padişahlar vardır. Ehli masiyet de vardır. Kötü de vardır. Fasıkları da vardır. Değil mi? Bu krallar da aynen öyledir. Kralları, Suud krallarını tekfir edebiliriz? Hayır, edemeyiz. Neden? Çünkü resmen şeriatten hükmediyorlar. Ama fasıklar, evet fasıklar. Fasıkları var, salihleri de var. Ama bugündekilere bakıyorsun, dediği doğrudur. Amerika'yla işbirliği yapıyorlar. Bir sürü yanlış işler oluyor. Ne kadar tevili var ise de ama Amerikan sana diyor otur, sen karnın üzeri, sırt üzeri yatıyorsun. Anlatabildim mi? Yani bu kadar da olmaz. Biz bunlar bizi ilgilendirmez şimdi. Bizi ilgilendiren nedir? Biz tevhide davet ediyoruz. Sünnete davet ediyoruz. Biz kraldan hiçbir şeyimiz yoktur. Kral ne kadar İslamiyet'e yakınıysa bize o kadar yakındır. Ne kadar uzak ise o kadar uzaktır. Bu her şey için geçerlidir. Anlatabildim mi? Ha biz razı mıyız bu kraldan? Evet razı değiliz. Neyinden razı oluruz? Biz işte dersini yapıyoruz bak. Biz kraldan razı olsak biz de kraldan Allah korusun haşr oluruz. Biz ister miyiz bu kraldan haşr olalım? İstemeriz. Onun için biz ne yaparız? Biz tekfir etmeriz ama ne deriz? Razı da olmarız. Sonra bizim ilakamız yoktur. Tabi kalpten de amellerin, kötü amellerini buğz ederiz. Biz işledik. Vela vel bara dersinde aynen işledik. Bir müminde hem çifir, şirk, fusuk ameli olabilir hem de iman olur. Biz madem İslam dairesinden çıkmamış, iman meselelerinde onu severiz. Ameli, fusuk, fucur amelini de nefret ederiz. Uzak durarız onu. O bizden değil. Onun için ben kralı tanımıyorum. Kimse de kralı tanımıyor. Bir ehli tevhid kraldan bana ne ya? Sonra benim kralım değil. Orada Müslümanlar işkence çekiyor. Bir sürü bizim hocalarımız şeyde mahpushanededir. Bizim hocalarımız samimi davetçi Müslümanlar şu anda hepsi mahpushanededir.
Mesela kaç isim söyleyebilir misiniz hocam? O hoca.
He?
Ya bir sürü isim var. Korkarsan şimdi isimlerini de versek adamları giderler içeride işkence ederler. Der sizin adamlarınız sağda solda. İsim vermeye kalksak yani birçok Şeyh Süleyman Alvan en büyük alimlerdendir. Muhaddistir. Anlatabildim mi? İçeridedir. Ne için içeridedir? Adam Irak mücahidlerine yardım etmiş. Adama diyorlar gel kime verdin parayı söyle bize. O da diyor ver, söylemem. Diyorlar söyle çık. O diyor ben en azından mücahidlerin hakkı üzerime onların sırlarını hifz ederim. İçeride de kalırım. Yüzlerce böyle alim var. Hatipler var. Hepsi içeride. Anlatabildim mi? Amerika dedi onlara oturun. Onlar sırt üzeri yattılar. Ama bu bizimle alakası yok. Biz tevhide davet ediyoruz. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Tevhide davet ediyoruz. Bizim ilakamız yoktur. Ne Suud'dan, ne hiçbir Arap memleketiyle, ne hiçbir İslam alemi siyasetçisiyle. Biz ama bütün İslam alemdeki alimler, ehl-i sünnet alimi, dört imamın çizgisinde giden bizim hocalarımızdır. Onlardan ilmi alırız. Ama kim bugün de ehl-i sünnet alimi ise, tağutlara yakınıysa biz ona da itibar etmeyiz. Bu da kaydedir bize. Anlatabildim mi? Bu kadar. Evet.